Aramıza hoş geldiniz. Buradan kardeşimle ben topu yarışı yapacağız.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erva ile Şüheda karpuz yeme yarışı yapacak. Bakalım en önce hangisi bitirecek? Hadi bakalım, verin bakalım. <laughs> Erva başladı. Şüheda da başlıyor. Evet hadi. Şüheda hızlan, Şüheda hızlan. Ablan kazanıyor. Erva karpuzu çok seviyor. Bakalım Erva kaç dilim karpuz yiyebilecek? Erva başladı. Hızlı hızlı gidiyor. Şüheda. Şüheda <laughs> ne yapıyorsun? Şüheda hızlan hızlan hızlan. Hadi Şüheda. Erva, Erva çok seviyor karpuzu arkadaşlar. O yüzden de hızlı hızlı yiyor. Gözleri <laughs> kıpkırmızı görünüyor karpuzdan. Hadi. Yoruldun mu? Hadi. <laughs> Erva ile Şüheda'nın hallerini çok komik ya. Şüheda yiyor musun anneciğim? Ha, peçeteni al anneciğim. Orada dursun. Şüheda. Şüheda, <laughs> Şüheda suyunu emiyor. Şüheda. Şüheda'cığım. Ye, ısır ısır ısır. Erva kazanıyor bu yarışmayı, belli oldu. Erva'cığım hadi anneciğim devam et. Devam et anneciğim. Aferin sana. <laughs> Şüheda ne yapıyorsun? Şüheda <laughs> karpuza gömülmüş durumda arkadaşlar. İnanılmaz durumda görünüyor şu anda. Şüheda. Şüheda ısır anneciğim ye. Hadi çiğne ye. Şüheda. Şüheda'cığım. Buradayız biz. Erva ye anneciğim. Aferin sana. Çok güzel yiyorsun ve kazanacaksın. Hızlı hızlı. Aferin sana ya. Aferin ya. Erva. <laughs> Erva. <laughs> Aferin. Bit, bitti mi? Bitmedi. Hadi bakalım ikinci dilime geçeceğim şimdi. Bekle. Peçeteyi al istersen. Çeneni boynunu falan sil. Şüheda ısır anneciğim. <laughs> Şüheda. <laughs> Arkadaşlar Şüheda çok haklı. Çünkü neden? İlk defa böyle dilimle eline karpuz verdik biz onun. O da nasıl yenileceğini bilmiyor doğal olarak. Erva ise böyle dilimleyerek yemeye bayılıyor. <laughs> Yediğinden halden de anlaşılıyor galiba. Evet Erva'cığım. Erva'cığım yeter anneciğim, kabuğu yiyeceksin. Şüheda. <laughs> Şüheda yiyemiyor dedi ki o Şüheda yarısını <laughs> yemiş durumda. <laughs> Şüheda. Erva birinci dilimini bitirdi. Şimdi ikinci dilimini veriyoruz. Şüheda hadi kızım. Şüheda. Şüheda. Şüheda yetişemiyor resmen karpuza. Şüheda sana gülmekten konuşamıyorum biliyor musun? Erva'cığım devam et anneciğim. Erva bu yarışın galibi Erva olacak.
Kazanırsan sana yarın dondurma alacağım ve dondurma aldığımızda da videonu çekeceğim. Tamam mı anneciğim?
Da.
Bitmedi. Hayır, devam et. Hadi, hadi bakalım. Şüheda önce sularını çekiyor. Emiyor galiba karpuzu. <laughs> Erva, Erva da Şüheda gibi yapmaya başladı. Erva hadi bakayım anneciğim. Bak Şüheda yetişiyor sana. Şüheda hadi kızım. Hadi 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 hadi. Şüheda. <laughs> Erva. Erva'cığım. Erva Erva hayır. Teyzesi bir yardım et ona. Boynunu falan sil. Hadi bakalım. Ham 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 ham. Şüheda, Şüheda muz. Şüheda muzurluğa verdin ama olmadı böyle. Çok kötü görünüyorsun. Ablan kazanıyor. Ablana dondurma alacağım. Sana almayacağım. Hayır, öyle güzel görünmüyorsun. Çok pis oldun sen. Ah! Şüheda ne yapıyorsun? Şüheda her zamanki her zamanki gibi muzurluk peşinde. <laughs> Karpuzun kabuğuyla yiyor. Allah'tan karpuzu yıkamıştık. Erva ye anneciğim. Hadi kızım benim. <laughs> Şüheda çıkarın ağzından. Şüheda. Erva hadi anneciğim. Hadi bakayım göreyim aşkım seni. Kazan yarışmayı. Şüheda olmaz. Yere koy anneciğim onu. Şüheda yere bırak anneciğim. O bitti. Şüheda bitti kızım, onu bırakır mısın? Tamam bitti karpuz. Yere bırak onu annem. Yere bırak. Yere bırak. <laughs> Karpuzdan kabuğundan ayrılamıyor Şüheda şu anda. Şüheda. <laughs> Şüheda birleştirerek yemeye çalışıyor. Erva haydi anneciğim. Ha Şüheda ye anneciğim. Aferin sana. Erva, <laughs> Erva Şüheda çok komik görünüyor. Erva'daki ay hanımefendi kızım benim. Sen meleksin biliyor musun? Erva. Erva'cığım bir şeyler söylemek ister misin anneciğim? Neler söyleyeceksin? Bakayım bir sana. Bak baktım o ne anneciğim?
Karpuz.
Karpuz. Karpuzu çok mu seviyorsun sen?
Açar.
Karpuz. Kabuk. Hayır kabuk yenilmez Şüheda. Kızıyorum ama sana. Şüheda kabuğu çıkar anne. Ö yap. Çıkar. Tükür ağzından. Tükür kızım. Şüheda bak izleyen arkadaşlara çok kötü bir örnek oluyorsun sen. Yenilmez o. Hayır anneciğim. <laughs> Arkadaşlar Şüheda kar- kabuğu yiyor. Yiyeceğim diyor. Şüheda yenilmez. Çıkar onu. Evet Erva bu oyunun galibi oldu. Erva'ya dediğim gibi yarın güzel bir dondurma alacağım. Alkışlıyoruz Erva'yı. Sen hayır o mızıkçılık yaptın. Oyun bozan oldun her zamanki gibi. Şüheda. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Tamam sen yine devam edeceksin annem karpuz yemeye. Bu videomuzun son, sonuna geldik. Ne diyoruz Erva'cığım? Tamam anneciğim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi,
Bana. Tintini basmaya.
bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Erva'cığım bay bay yapalım. Öpücük de attık arkadaşlar. Tutun Erva'nın öpücüğünü. Aa, arkadaşlarım da sana gönderdi. Hoşçakalın.